Atılmış.
Hocam hastanın ilk müdahalesi ambulansta yapılmış. Birinci, ikinci derece yanıkları var.
Birinci derecedeki yanıklarımız hemen hızlı bir müdahaleyle toparlayabilir. 1-2 haftalık süreç zarfında büyük bir iyileşme kat ederler genelde. Kimliğine ulaşamadık değil mi hastanın hocam?
Yok hocam, daha ulaşılmadı ama polislere haber verildi.
Evet, akşam için ne yapalım bakalım? Önerisi olan var mı?
Bence Gülcan ablayı iyileştirecek bir şeyler yapalım.
Ne yapalım hayat?
Mercimek çorbası yapalım.
Mercimek çorbası. Ay Gülcan ablam da çok sever. Ben bir de et sulu yapayım onu, tamam mı?
Harika olur. Ben de salata yapıyorum.
Tamam.
Ana yemeğe karışmam.
Tamam. O zaman tatlıları da sana mı versek acaba Bıcırık? Hı?
Olabilir.
Ben mercimeği getireyim. Tamam. Tavuğu da çözdüreyim. O zaman başlayalım.
Hadi bakalım.
Yardım edeyim mi Sevda abla domateslere?
Tabii ki. Hayır. Çünkü sen bıçak kullanamazsın. Kokla bakayım. <laughs> Sen limon sıkabilirsin. Hepsi bittikten sonra sana limonunu sıktıracağım.
O zaman buyurun.
İbrahim abi.
Heyecan var. Senin ne işin var burada?
Halil abi nerede?
Uyumaya gitti.
Annem iyileşti mi?
Canı da iyileşmedi. Sen Sevdaların yanına git hadi. Onlar mutfaktalar. Anladın?
Oğlum. Oğlum sen mi geldin oğlum?
Berfin Hanım lütfen ya.
Annemi görmek istiyorum İbrahim abi.
Oğlum olmaz. Annen hastadır. Berfin Hanım lütfen susun.
Anne!
Oğlum seni çok özledim oğlum.
Oğlum dur lan. Oğlum lütfen gene ne yapıyorsun?
Oğlum seni bana göstermiyorlar.
Dur.
Oğlum, oğlum seni çok özledim anneciğim.
Tamam tamam dur 2 dakika tamam. Bak sadece 2 dakika bak Berfin Hanım. Bak başımı belaya sokacak. Bir de bağırmayın açınca kapıyı.
Tamam İbrahim, tamam. Oğlum. Oğlum. Oğlum seni çok özledim oğlum, oğlum, oğlum.
Berfin Hanım tamam.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım, vallahi yapmadım oğlum.
Berfin Hanım tamam. Berfin Hanım yeter.
Oğlum hiçbir şey yapmadım ben.
Berfin Hanım. Berfin Hanım yeter tamam. Tamam lütfen.
Oğlum benim suçum yok.
Tamam lütfen. Hadi oğlum hadi, hadi sen. Hadi sen.
Oğlumu benden soğuttular.
Hadi sen git mutfağa. Berfin Hanım tamam.
Soğuttunuz oğlumu benden. Beni oğlumdan ayıramazsınız.
Benlik bir şey yok Berfin Hanım. Benlik bir şey yok. Ben görevimi yapıyorum.
Anladım Yaman Bey. Ben hastanelere geçmesini engelleyeceğim.
Ben ailemin duymasını istemiyorum. Şimdilik kimseyle paylaşmazsanız sevinirim. Zaten doktorlar bir hafta içinde iyileşebileceğimi söyledi.
O ayağının altına aldığın kan var ya, senin ayaklarından etti ha. Bekleme. Dönmeyecek. Bekleme. Dönmeyecek. Bekleme. Dönmeyecek. Hiç boşuna bekleme. Sakın ha, sakın. Gelmeyecek. Bekleme. Gelmeyecek.
Yaman, sen misin? Nasıl oldun kardeş?
Bu nasıl bir şereftir lan? Kendine, şerefine nasıl yedirdin bunu?
Yaman ağa, neye üzülüyorum biliyorsun? Faizimi ödemedin ya. Utancından bakan bakacak yüzün kalmadı.
Lan ben seni bulduğum yerde kendi ellerimle boğacağım.
Bak, sana bir hafta mühlet Yaman Efendi. Ulan benim paramı getireceksin. Yoksa sana bu dünyada bu kadar kolay ölüm yok.
Seni geberteceğim lan Afkat. O paraları senin boğazına tıkacağım.
Ne bak ya. Ulan insan kendini hale sokar.
İbrahim!
Berfin Hanım. Berfin Hanım. Berfin Hanım ne oldu? İyi misiniz?
Berfin Hanım. Berfin Hanım. Berfin Hanım ne oldu? Berfin Hanım. Berfin Hanım.
Oğlum.
Ödümü kopardınız Berfin Hanım.
Ay tansiyonum düşmüş İbrahim.
Berfin Hanım ödümü kopardınız Berfin Hanım.
İbrahim tansiyonum düşmüş.
Kalk konuş.
Bana yiyecek bir şeyler getirir misin İbrahim?
Berfin Hanım getiremem. Benim elimde bir şey yok. Lütfen. Allah rızası için oturun dinlenin.
İbrahim. Ya kapı gittiniz zaten.
Benim elimde bir şey yok Berfin Hanım.
Kuş olup uçacak mıyım ben bu odadan?
Ben bir şey yapamam Berfin Hanım. Halil abi çok kızar. Ben bir şey yapamam kusura bakma. Geçin dinlenin. Vallahi bir şey yapamam.
Alo, Baran, Baran yetişin. Kurtarın beni. Hapis tutuyorlar beni burada.
Ne? Lan ne demek hapis tutuyorlar?
Yaman beni burada tutuyor.
Ya daha 2 gün önce bunlar meclisin önünde söz vermedi mi bize herkesin önünde? Senin kılına bile dokunmayacaklardı.
Benim şimdi kapatmam lazım. Ne olur gelin beni buradan kurtarın.
Korkma bacım, dayan dayan. Korkma, geliyoruz.
Arama kaydı. Son aramayı sil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.